Herkese merhaba. İlk defa sanırım bu kadar ara verdim video çekmeye. Bir haftayı geçti. Şehir dışındaydım, çok yoğundum ve ancak Antalya'ya döndüm. Ancak fırsat bulabildim. Zaten döner dönmez de bu videoyu çekiyorum. Çok uzun zamandır makyaj videosu yayınlamıyordum. Hem Sevgililer Günü yaklaştı. Aslında böyle sevgililer Günü makyajı olarak çok paylaşmak istemiyorum ama hem daha önceki videolarımda beğendiğiniz bir makyajı, güzel dumanlı bir eyeliner makyajını sizinle paylaşacağım bu videoda. Umarım video hoşunuza gider. Merak ediyorsanız hemen başlayalım. İlk olarak bir bazla başlayacağım makyajıma. Rimmel London'ın Insta Flawless'ını kullanıyorum. Çok seviyorum bunu. Çok güzel bir ışıltı veriyor cilde gerçekten. Bu en güzel elle uygulanıyor. Bu arada saçlarım yine değişti. Çok büyük bir hata yaptım saçlarım konusunda. Palette yeni bir boya çıkarmış. Böyle çok koyu saçlarda bile etkili açıcılığa sahip. Yani boyayı bile açan bir boya. Neyse aldım bunu. Saçlarımı tekrar açmak istiyorum çünkü. Boyadım. Saçlarım beklediğimden çok fazla açıldı. Ve dipleri çok daha açık oldu. Çünkü diplerini sonra boyamam gerekiyordu ama ben ilk diplerime uyguladım. Bildiğiniz böyle kına sürmüşüm gibi oldu saçlarıma. Çok turuncumsu oldu. Fondöten olarak Yves Saint Laurent'in Touche Eclat'ını kullanacağım. Ben de böyle minik bir boyu vardı. Sonra çok kötü oldu saçlarım. Gerçekten korkunçtu. Kına sürmüşüm gibiydi. Kınalı yapıncak mıydı? Bu tarz lakaplar takılmaya <laughs> başlamıştı bana. Ben de çok sinir oldum. O saçla asla dolaşamazdım. Yani turuncu saçtan kendimde tabii ki. Doğal kızıllardan bahsetmiyorum. Nefret ediyorum. Gittim ertesi gün daha az yıpratıcı olsun diye şey aldım. L'Oreal'in yine geçici boyasından aldım ki ben bundan önce de ona boyamıştım zaten saçlarımı. Bronz kahveye. Yine onu aldım. Boyadım. Tekrar koyu oldu ama koyu, koyu renk saç istemiyorum. Çok yıprandı saçlarım. Aralıksız 2 gün saçlarımı boyayınca gerçekten ciddi yıprandı uçları. Bugün zeytinyağı falan uyguladım. Güzel nemlendirdi. Ne yapacağım bilmiyorum bu saçla. Yine kızıl yansımalar var diplerimde. O çok sinir ediyor beni. Ama bir süre boyatamayacağım. Bundan sonra evde kendim asla boyamam saçlarımı. Mecbur kuaföre gideceğiz artık. Kapatıcılığı çok yüksek değil ama güzel, yani nemli bir bitiş sağlıyor. Şimdi kapatıcıya geçiyorum. Ne sürelim? Bugün de Age REwind süreyim. Bu kendi kendine süngere doluyor. O yüzden çabuk bitiyor sanırım. Ben bunu en fazla 5 kez kullandım ve şurada şu an. İnanılır gibi değil. Süngerini çıkartabilirim belki.
Göz altlarıma uyguluyorum. Hiç bir aydır geçmek bilmeyen sivilcelerime uyguluyorum. Bu sivilcelerin Sebamed'in nemlendiricisinden olduğunu düşünmeye başladım. Şu kremi. Çok seviyorum bu kremi ama bu sivilceler sanırım o krem yüzünden oldu. Öyle aylık dönemlik sivilcelerim bir haftada geçer. Bu bir ay oldu. Bir ayı geçti hatta, hala içi dolu, geçmiyor. Şimdi kapatıcımı uyguluyorum. Bu videoda çok konuşabilirim çünkü cidden çok özledim video çekmeyi ve sizi. Çok yorgunum. İstanbul'dan dün geldim. Aşırı yorgunum, aşırı uykusuzum. O yüzden göz altlarım bayağı böyle halkalar oldu. Neyse artık idare edin bu görüntüyle. Şimdi transparan bir pudrayla sabitleyeceğim. Önce göz altlarımı sabitliyorum. Şöyle gözeneklerimin olduğu kısımları sabitliyorum. Elmacık kemiklerinizi falan bence pudralamayın. Çünkü parlayan yerler genelde bu gözenekler, burun ve alın oluyor. Diğer yerleriniz böyle canlı, güzel, ışıltılı kalsın. Önce bir baz uyguluyorum. Her zaman olduğu gibi Creme de Nude kullanacağım bunun için. Şöyle gözlerime uyguluyorum. Son zamanlarda hiç kozmetik alışverişi yapmıyorum bu arada. Bende de zaten hep aynı ürünleri görüyorsunuz ama aynı makyajları yapmıyorum. O yüzden zaten kimsenin elinde 1500 tane far paleti, 1500 tane çeşitli fondöten yok. Gereksiz yere sürekli kozmetik almak istemiyorum açıkçası. Sleek paletimdeki bu AU Natural diye mi geçiyor bilmiyorum. Aşağıya yazacağım. Şu güzel beyaz, kırık beyazı göz kapaklarıma uygulayacağım. Şu çizgi kısmında çizgilenme yapmaması için mutlaka pudrayla sabitleyin. Bu arada Büşra'yla kardeşimle video çok istiyorsunuz. Tekrar gelecek. Onu bir türlü evde yakalayamıyorum. Ya ben evde olmuyorum ya o evde olmuyor. Bir şekilde birbirimizi yakalayamıyoruz ama gelecek video. Hatta bundan sonraki video muhtemelen onunla olacak. Gözlerimde nasıl bir makyaj yapacağım? Eyeliner çekeceğim için natürel bırakacağım göz kapaklarımı ama yine de güzel bir kahvelik dursun istiyorum. Bu kontür paletimdeki H&M'in bronz rengi alacağım ve göz kapağıma uygulayacağım. Gözümün iç taraflarına yine paletimdeki bu ışıltılı rengi uygulayacağım.
Bu fondöten gerçekten mükemmelmiş. Resmen aydınlatıcı kullanmama bile gerek kalmadı. Aynı şekilde biraz daha koyu bir kahverengini alıyorum ve çok az şurayı belirginleştiriyorum. Çok çok az. Ve hemen dağıtıyorum. Şimdi kaş altımı şu mat krem rengiyle aydınlatacağım. Daha da kalkık görünsün istiyorum kaşlarım. Geldik en önemli kısma, eyeliner kısmına. Önce daha rahat olması için kalem eyeliner kullanacağım. Üzerinden jel eyeliner ile geçeceğim. Yine kamera karşısında bir sınav vereceğim. Şimdi jelle geçeceğim üzerinden. Bu eyeliner'ı nasıl dağıtacağım? Üzerinden siyah farla geçeceğim. En sevdiğim siyah far Nude Tude paletimdeki siyah farım olduğu için bunu kullanacağım. Ve şöyle bir kalem fırça alacağım. Farıma aldım. Eyeliner'ımın üzerinden geçiyorum. Karıştırıyorum. Dağıtıyorum daha doğrusu. Eğer bant kullanırsanız çok daha temiz ve jilet gibi bir görüntü olacak. Ben de bant kullansam daha iyi olacaktı. Hem alttaki böyle çizgi olan eyeliner bozulmuyor, hem de güzel dumanlı bir efekt veriyor. Şöyle köşelerde daha da yoğunlaşabiliriz. Göz içlerime siyah göz kalemi kullanacağım. Kirpik diplerime yani. Bu makyajda göz altlarımı bomboş bırakacağım. Çünkü direkt göz üstlerime odaklanılmasını istiyorum. Ve göz altlarım böyle bembeyaz görüntüsü benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi eyelinerımı birazcık düzelteceğim.
Maskara uyguluyorum. Yine Push Up Angel'ı kullanıyorum. Bu da bitmek üzere zaten. Yeni maskara alacağım. Sanırım Roket maskaraya geri döneceğim Maybelline'in. Çok eskiden sadece o maskarayı kullanırdım çünkü. Ve çok seviyordum. Sadece cidden çok zor çıkıyor. Günlük kullanıma uygun değil. Bu arada bana aşağıya yorumlarda yazın, makyaj videoları istiyor musunuz daha fazla ya da ne tür videolar görmek istiyorsunuz? Sizin fikriniz benim için biliyorsunuz çok önemli. Göz altlarıma çok hafif beyaz bir kalem uygulayacağım. Daha da nötrlemek için. Şimdi kaşlarımı dolduracağım ve bu <laughs> görüntüden kurtulacaksınız. Pasteli kullanıyorum yine her zaman olduğu gibi. Kaşlarımı doldurdum. Çok hafif kaş altlarımı aydınlatacağım. Paletimdeki şu açık rengi kullanıyorum. Gözüme bir şey kaçtı şu an. Sulanma. Çok hafif göz içlerimi de aydınlatacağım. Şimdi cilt makyajıma dönüyorum tekrar. Bronzer kullanacağım. Yine aynı bronzerdan alıyorum. Gözlerimle bir bütün olsun diye. Elmacık kemiklerimin altlarına uyguluyorum. Güzel bir krem allık kullanacağım. H&M'in şu pembe allığını kullanıyorum. Çünkü cildim zaten böyle kendi ışıltısı gibi duruyor. Allık da öyle dursun istiyorum. Pudra pudra durmasın istiyorum. Şimdi aydınlatıcı kullanacağım. Öncelikle bu güzel bronz aydınlatıcıyı kullanıyorum tabii ki. Note'un aydınlatıcısını kullanıyorum. Yani fondöteni aslında bu. Ruj olarak ne kullanacağıma hiç karar veremedim. Bence bu makyaj her ruju kaldırır. Koyu ruju da, açık ruju da ama ben bu kadar ışıltı yapmışken dudaklarımı da açıkçası ışıltılı istiyorum. Mor bir kalemle çerçeveliyorum öncelikle. Şimdi biraz dolduracağım.
Size çok pembe görünüyor şu an bu ruj ama aslında mor bir ruj. Dağıttım. Çok hafif şöyle gölgelendireceğim. Lip gloss süreceğim. Çok özledim. Eskiden lip glosslar çok modaydı. Tekrar moda olmaya başladı. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Bordo ruj çok yakışır bu makyaja. Ben parlatacağım birazcık. Sephora'nın lip gloss'unu kullanıyorum. Zaten böyle yeterince ışıltılı değilmişim gibi dudaklarımı da ışıltılı tutmak istedim. Ve benim makyajım bitti.
So bring it on, no black and white and I let all the colors in, that's right. I close my eyes, I see me on the ground, no black and white and I, that's right.
Benim bugünkü makyajım bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Her zaman olduğu gibi videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni Instagram ve Snapchat hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Aşağıda yazıyor olacak. Bir sonraki videoda yeniden görüşürüz. Hoşçakalın.
Of course I do it right. So take me up, up, up tonight.